Selamlar Her Şey N B A ailesi. Ben Baran Sönmez. Mikrofon diğer ucunda Emre var. Yani takas döneminde o beklediğimiz takaslar patlamaya başladı gerçekten. Bütün sezondur konuştuğumuz isimler. Bir önceki programımızda C J McCollum'dan bahsettik. Caris LeVert'ten bahsettik tabii ki de. Ondan önce Norman Powell ve, e, James Harden, Ben Simmons konularına bakmıştık. O videolara tıklayabilirsiniz. Bu programımızda Sabonis bombasına değineceğiz. Hazırsak başlayalım. Evet ve yani takas döneminde aktif olmasını beklediğimiz iki takım birbiriyle anlaşmaya vardılar. Sacramento Kings ve Indiana Pacers. Pacers'da bütün sezondur bahsettiğimiz Sabonis büyük ihtimalle gidecek diyorduk. Ve gittiği takım aslında çok beklemediğimiz bir takım oldu. Kings'e gitti Sabonis. Onun yanında Jeremy Lamb ve Justin Holiday ve ikinci tur draft hakkını da kap-, kazandı Kings. Pacers cephesine baktığımızda Tyrese Haliburton, Buddy Hield ve Tristan Thompson'ı görüyoruz. Pacers cephesiyle başlayalım biraz. Yani hani Kings için herkes takaslanabilir diyorduk. E, takas yorumu yapmaya başladığımızda takas dönemiyle ilgili takaslanmaması gereken bir tek isim var. O da Tyrese Haliburton'dı ve Tyrese Haliburton'u bu takasın içinde <laughs> yani bu takasın içinde görüyoruz.
Yapacakları bir iş vardı, onu da yanlış yaptılar. Tebrik ediyorum.
Yani yirmi bir yaşında bu kadar geleceği müthiş olan bir, e, oyun kurucuyu, günümüz N B A'ine bu kadar iyi o-, uyan bir oyun kurucuyu, hani bir numara iki numara oynayabilen, ikisini de çok iyi oynayabilen bir oyuncuyu göndermek çok büyük bir soru işareti gerçekten. Yani neler diyeceğimi bilemiyorum a-, aslında Kings için ama tabii bu Sacramento Kings çok da şaşırmamak lazım. Yani Tyrese Haliburton'u şöyle bir özetleyelim. Özellikle şuna baktım. Fox'suz oynadığı maçlara, çünkü şu an bir sakatlığı var Fox'un tabii ki de. Son sekiz maçta De'Aaron Fox yok ve bu sürede on yedi sayı, dokuz asist, dört rebound, iki top çalma. Onun dışında sezon içinde bir bölümde dört maç yine Fox yoktu. Yine Fox'suz oynadığı döneme bakıyorsun. yirmi dört sayı, on bir asist, dört rebound, iki top çalma, yüzde elli üç saha içinden, kariyerinde yüzde kırk bir üçlük yüzdesiyle olan bir oyuncudan bahsediyorsun. Yani günümüz N B A'ine çok iyi uyan bir parça. Pacers için gerçekten müthiş bir hamle oldu. Onun dışında diğer parçalara bakalım. Buddy Hield tabii düşen bir performansı var bu sezon. Yani acaba takaslanacak mı bir daha Pacers'dan diye de düşünebiliriz. Acaba uzun vadede tutacaklar mı? Ama şunu da hep düşünmemiz lazım. Yani Sacramento Kings'den adam alırken onların hep Sacramento Kings'den geldiğini hatırlamak lazım. Çünkü Kings'de oynarken bazı oyuncuların performansı kesinlikle düşüyor. Yani öyle bir organizasyonda oynayıp hep kaybeden bir organizasyonda oynamak, özellikle Buddy Hield ayarında bir oyuncu için hani sık-, sıkkınlığa varıyor artık. O yüzden hani Buddy Hield'ın Pacers'da çok daha üst seviyede oynayacağını düşünüyorum ben Sacramento Kings'dense. Ve Kesinlikle başarılı olacaktır Pacers'da. Ama şuna bakmamız lazım. Pacers için şu an tabii Brogdon'un hep bir sakatlığı var bu sezon. Hep bir oynamamazlığı var. Ama herkes sağlıklıyken dört tane iyi gardınız oldu elinde şu an baktığında. Brogdon, Hield, Halliburton tabii ki de ve Chris Duarte de yani yaşlı bir çaylak olmasına rağmen gerçekten hani yaşlı çaylaklardan hep bahsediyoruz. Draftta düşerler ama geldikleri gibi etkisini hissettirirler diye. Duarte de etkisini hissettirdi. O yüzden dediğim gibi belki Hield'ı takaslayabilirler bu sezon ya da olmazsa önümüzdeki off-season'da bir Hield hamlesi ya da Brogdon hamlesi gelebilir. Çünkü yani geleceği anahtarları Haliburton'a teslim edecekler.
Şimdi olayı bir de Kings cephesinden değerlendirelim. Ee, yani Kings'in yaptığı transfer hamlelerini artık son on beş senedir ben konuşuyorum herhalde. Yani Vlade Divac'ı yolladınız, gittiniz ama adamın ruhu hala duruyor. Yani bu transfer, yani adam, yani adam giderken ah mı etti artık veyahut da Sacramento Kings'e kim ah etti de sürekli bu Sacramento Kings front office'i sürekli kendilerini böyle yani tutup tüfeği ağızlarına dayamış şekilde mi şey yapıyorlar bu transfer hareketlerini bilmiyorum ama birazcık mantıklı şekilde e, değerlendirmeye çalışacağım.
Avlamaya devam.
Bütün hırsımı bir kenara koyup. Şimdi Kings'te artık bütün ipler De'Aaron Fox'ta ve onun olmadığı yerde de Mitchell'ın elinde kalacak. Gelenler kim? İşte Sabonis'ten bahsediyoruz zaten. Babasının oğlu çok iyi bir basketbolcu. Zaten hani bu sezonki rakamlarına bakarsanız on dokuz sayı, on iki rebound, beş asist ama Sabonis hakkında konuşurken bu sene ve geçen seneden itibaren hep söylediğimiz bir ama vardı. Savunma meselesi. Yani e, Domantas Sabonis çok iyi bir oyuncu. Tam bir Avrupalı pivot. Saha görüşü çok iyi. Reboundları çatır çatır topluyor. Yeri geldiğinde oyunun e, akışını etkileyebiliyor. Ama hali hazırda bir de savunması zayıf bir Domantas Sabonis'i nispeten savunması daha güçlü takımlara biz yakıştırırken, tüm herkes yakıştırırken hop Kings'e gittik. Yani hani Kings gibi savunmasıyla bilinmeyen bir takım daha da dibe götürülebilir mi diye düşünüyorum. Yani daha ne kadar kötü olabilir? Zaten savunması hali hazırda yerlerde bir takımdan bahsediyoruz. Hani Domantas Sabonis gelmiş, savunması daha kötüye gidebilir mi? Çok zannetmiyorum. O yüzden Kings için hani daha da kötü olmaz diyerek yapılmış bir takas. Ama işte Domantas Sabonis'ten sonra sizin verdiğiniz oyuncuların karşılığındaki diğer iki oyuncuya bakalım abi. Birincisi Justin Holiday. Tamam, hani otuz iki yaşında belli bir kariyeri oldu diyelim ama yani kariyerinin zirvesinde bir adam diyelim artık. Yani şu andaki performansı on bir sayı, üç rebound, iki asist. Bulunduğunuz yani e, Elinizden çıkardığınız pozisyonlara çok büyük bir güncelleme mi, çok büyük bir upgrade mi değil. Ha, Jeremy Lamb'e bakalım, kariyerinin zaten en kötü sezonunda şu anda. on beş dakika zar zor bulabiliyor. Yani Pacers gibi bir yerde. Ee, yüzde kırk beşle efficient field goal'u varmış. Bu senin zaten kariyerinin en düşük rakamları. Kayda değer bir iş mi? Değil. Hani Sabonis'i atıyorum kefeye koyuyorsunuz. beş kilogramlık bir ağırlık koyuyorsunuz karşı tarafı dengelemek için. Ama koyduğunuz diğer iki ağırlık abi on gram, yirmi gram, otuz gram. Yani e, karşı tarafı dengelemek için Sabonis'i aldık diye sanki Kings front office demiş ki abi sar oradan iki tane <laughs> kim gelirse gelsin demiş. Hiç olmamış yani. Şimdi bence bana kalırsa Kings çok büyük kaybetti bu takasta. Zaten Tyrese Haliburton'un verildiği herhangi bir takas karşılığında çok büyük bir yıldız olmadığı sürece Tyrese Haliburton artı bir parça verirsiniz, yanında çok büyük bir yıldız alırsınız, dersiniz ki tamam çok iyi bir takas ama yani e, shooting guard pozisyonunda nasıl bir iş yapacaklar? Yani shooter guard'da kim oynayacak bu sene? Kim kaldı? Yani e, yani ben ya işte yani Marvin Bagley en sonunda bu takastan sonra gün yüzü görür mü?
Terence Davis.
Hiç zannetmiyorum. Yani bu takasın belki de Kings veyahut da izleyenler açısından tek pozitif tarafı o olabilir ileride. Hani bakacağız ama yani şu anda Pacers'ın aldığı e, oyuncuları bir teraziye koyduğumuzda çok çok ağır.
Değer.
Yani böyle terazinin kefesi bir anda whoop diye aşağı iniveriyor. Yani yüzde yetmişe yüzde otuz veya yüzde yetmiş beşe yüzde yirmi beş gibi bir verim olayı var. Yani bakıp göreceğiz ama hani ilk e, bundan bir önceki programımızda da söylemiştim. Pacers topu dikiyor. Çok saçma hamleler yapıyor gibi geliyor. Derken o tokatı bastılar yüzüme bir anda. Çok büyük soygun yaptılar. Kings'in de alacağı olsun artık, ne diyeyim.
Evet, yani Pacers kesinlikle önümüzdeki senelerde Doğu Konferansı'nda ses getirmeye başlayacaktır bu e, kadroyla. Çünkü hani Myles Turner'ın da müthiş bir performansı vardı. Sabonis'te hep bir uyumsuzluğu vardı. Hani Sabonis'siz bir Turner izlemek de sakatlıktan dönünce güzel olacaktır, keyifli olacaktır. Şöyle bir bakalım, yani bu sezon baktığımızda Sacramento Kings hep ne diyordu? Yani biz bir şekilde play-in'e girmek istiyoruz. Bir şekilde playoff yapmak istiyoruz. Yani bu hamle sırf onu yakalamak için yapılan bir hamle mi? Yani öyle gözüküyor. Çünkü hani Sabonis'i de hani çok aşağı vurmamamız lazım. Hani All-Star olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Gerçekten çok iyi performansı olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Kısıtlamalarını biliyoruz. Ancak yani All-Star bir oyuncu kaptılar ve bunu kapmaları için Haliburton'u elden çıkardılar. Hani buradaki ana hedef bu sezon play-in mi Kings için? Yani bunu düşünerek yapılan bir hamle mi? Eğer buysa, yani tavan hedefleri buysa Başarılı olabilirler belki. Yani bu takası kazandık diye düşünebilirler kafalarında. Ancak yani kesinlikle kaybettikleri bir takas oldu. Çünkü yani Haliburton sonunda draft'tan kaptıkları iyi bir isimdi, değil mi? Sonunda ah, Kings iyi bir hamle yaptı dedik ve o iyi hamleyi de döndürüp Pacers'a yolladılar. Pacers için de çok iyi bir hamle oldu ama bakalım önümüzdeki sezonlarda ne olacak? Yani iki yani Pacers zaten bu sezon play-in yapıp yapacağını hiç e, düşünmüyoruz. Belki Kings play-in yapabilir ama hedefleri bu muydu? Büyük bir soru işareti. Böylelikle son dakika takasına baktık. Sabonis takasına baktık. Sizce kim kazandı, kim kaybetti? Yorumlara bırakabilirsiniz. YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Herkese basketbol dolu, takas dolu haftalar diliyoruz. Videolarımız gelmeye de devam edecek.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.